Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa vaktinizi alacağım. Yıllardır içerik ürettiğim NOWATV kanalının yanına bir kanalım daha eklendi. Masif ismindeki bu kanalda Unturned'a az çok benzeyen Rust oyununu oynuyorum. Seriler yapıp bunları sezon şeklinde sizlere aktarıyorum. Destek amaçlı açıklamadaki linkten kanala gidebilir, abone olabilir, destek amaçlı videolara like ve yorum atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Ya bir git götüne don giy be birader ya. Burası nezih bir mekan kardeşim. Don giy altına, don.
Hayır.
Şimdi senin donun yok.
Sen onu at o zaman.
Benim zaten donum yok.
Ne oluyor?
<laughs> Benim zaten, benim zaten donum yok.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bak don yok bende. Benim bütün kıyafeti bir parça.
Evet.
Ha, dur bakayım.
Ben niye çektin ya?
Ya ne haber?
Ha, benim artık var.
Ben niye çektin ya?
Ne oluyor lan?
Onların yanında mıydım pardon.
Aha.
Ne, ne oluyor amına koyayım?
Oğlum bir don alaydım bari ya.
Bir şeyler oluyor.
Git.
Al giy kıraç üşüme.
Başlangıç. Oğlum başlangıç kişi yokmuş.
Bilmem.
Niye?
Kıraç müşteriler gelecek şimdi. Götüne don giy.
Ben şov yapacağım. Neciyiz?
Neymiş bu? İ. Just.
Anlat neci oldum. İzleyicilere söyle.
Kardeşim bugün Kar Tanesi Roleplay'de reklam ajansı sahibi olduk.
Şunu da giysem bir de desin.
Şetelin. <laughs> Sikeyim.
<laughs>
Ver lan ben de öyle giyineceğim. Ver bana da ver.
Tamam.
Ver. At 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 at.
Am büyük iyi olmuyor.
Değil mi? Polisler geliyor kapıya. Tarikat kurmaktan bizi içeri alıyorlar amına koyayım. At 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 at.
Al.
Oo, bu bir videoda da dede olalım.
<laughs>
Aha silahçı alıyor. Şimdi arkadaşlar mevzu ne?
Pornocu var.
Şakayı bırakırsak. Mevzu ne? Ee, sunucuda farklı farklı meslekler var. Kar Tanesi Roleplay'de Joker adam bu sefer gerçekten bu işi başarmış. Güzel bir server yapmış. Bir şans verip deneyebilirsiniz. I P port açıklamada bulunuyor. Girebilirsiniz. Ben şahsen beğendim. üç video daha çekeceğim serverda.
Yok.
Şimdi reklam ana ajansı ee,
Yok. Yok. Yok.
Pardon.
açtık. Reklam ajansında mantık nasıl işliyor?
Bir şey söyleyeceğim de.
Gökberk geliyor diyor ki benim diyor dükkanım var diyor.
Ee, buralarda çocuk uyumuş da yukarıda.
Tamam diyoruz kardeşim, dükkanın ismi ne? Diyor ki mesela oral oral kebapçılık diyor.
Çok sesli konuşmasanız iyi olur.
E, diyorum peki dükkanın nerede ya da iletişim nasıl istiyorsun? Hani adres mi yazdıracaksın, telefon numarası mı? Gökberk diyor ki benim diyor adresimi verin diyor. Adresin ne kardeşim diyoruz. İşte diyor e, Yarakbaşı Mahallesi, Bıldırcın Sokak, No üç, Anal Sok e, kebapçılık diyor.
Götüme girdi sok.
Hemen bir slash reklam yazıp yazıyoruz. Bunu bütün server görüyor. Yani bir nevi otuz saniyeliğine tüm server'a reklam vermiş oluyor Gökberk.
Video çekiyor arkadaşlar, video çekiyor çocuk.
Bunun karşılığında da ben ondan ücret alıyorum.
Oraya girip şey yapmayın.
Mevzu bu arkadaşlar.
Tamam abi, bir şey yapmıyoruz ya.
Efendim abi, Discord'a gel, Discord.
Nova T V reklam hizmeti.
Sohbete gel.
Ananı sik. Oo oğlum adam arabayla şey yaptı lan.
Kardeş abi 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 ne yap?
Abi camını sileyim abi.
Hmm.
Abi götünü sil.
Artist ayak ayak işte artistliğini de
Onu da silme be birader.
Abi bitti.
yaptı. Evet şimdi dükkana kimse gelmiyor. Bence biz gidip başka bir medya ajansından reklam mı verdirsek?
Oha! İkiniz aynısınız lan. Yemekçi falan mısınız?
Ha, tarikatçıyız.
Gel kardeşim gel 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 sana gel.
Reklam veriyor.
Kardeşim reklam yapalım mı sana?
Kıraç orada, Kıraç gel gel.
Ne kadar para istiyorsunuz?
Oha. Oğlum normalde Masif burada, Nova T V burada derler, artık Crash burada diyorlar.
Bir dakika takılan
<laughs> Amına koyayım.
kardeşim burada ünlü
<laughs> Abi reklam verdirmek istiyor musun?
Birader.
Olur, kaç K?
Abi bir K.
bilir.
bir K mı? Güzel.
Abi ne reklamı vereceksin?
Abi sende pornocu şeyi var ya, tipi var.
Benim bir galerici var da onun reklamını
Sen pornocu musun?
Tamam abi bir dakika, sen şöyle otur, sen şöyle otur.
vermek istiyorum. Yalnız telefonu evde unutmuşum.
Abiye çay çek, abiye çay çek.
Beyler telefonunuz var mı? Hemen evden alıp geleyim yoksa.
Al abi. Say.
Telefon var mı telefon?
Telefonunu ver, telefonunu ver.
Al abi.
Slash home çekiyormuş.
Yolluyorum banka hesabınıza.
Yolla abi.
Tamam abi.
Ben bilgisayarda işlemleri yapıyorum. Ee, hemen kaydınızı geçeyim.
Yolladım beyefendi.
Kaydınızdan geç.
Umarım umarım kayda
Abdurrahman Anal sever.
Evet oldu abi.
geçirmiyorsundur kral.
Abi şimdi eee, ne söylemek istiyorsun? Dükkanın ismi falan hepsini bir alayım ben. Şöyle gel benimle.
Telefonu ver.
Kaydı sileyim de vergiden ne girmez.
Telefon.
Ödeme. Lan oğlum.
Evet abi söyle.
Defterini.
Ha tamam bakayım. Ramazan kampanyası Galericiler Derneği. Tamam abi. Ee, biz mesajı iki üç dakika içerisinde geçeceğiz. Yerel kanallara, herkese S M S şeklinde.
Buyur abim, buyur abim, buyur reklamcılık abim, buyur abim, reklamcılık abim.
Tamamdır.
Merhabalar.
Buyurun abi.
Reklam için gelmiştim zaten.
Buyur abim, buyur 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 buyur, buyur.
Kolay gelsin.
Sağ ol abicim. Kesene bereket.
Gel abi, gel abi, buyur. Seni ofisimize alalım, klimamız var.
Geçeyim mi reklam ben?
Geç.
Buyurun oturun şöyle, ben size alayım.
Geç sen reklam.
Evet beyefendi, siz ne reklam alacaktınız?
Ee, ben iş ilanı için gelmiştim de.
Evet arkadaşlar, mevzu bu. Ramazan kampanyası Kaleciler Derneği'nde başlamıştır.
Grafik tasarımdan anladığım
Şimdi bu on beş yirmi saniye arasında bütün server bunu görüyor.
Şirketinde
Dale dum dale.
Ee, buyurun o bilgilere yazın. E, kağıdı doldurun lütfen, formu doldurun.
Oğlum müşteri geliyor lan. Lan ne sikeyim oğlum.
Aldım müşteriden.
Arabaya bak aga. Aga arabaya bak.
Yalnız e, ben sizin bilgilerinizi girmiyorum çünkü vergi giriyor sonra.
Aa, abi. Ağla bak.
Abi gel.
Selamun aleyküm.
Atla üstüme ağırlayayım abi seni.
Ben bir reklam verecektim ya.
Ben yazdım.
Tabii abi, içeri buyurun.
Ödeme.
Ha, bak bakayım buradan.
Ya ben, benim benim bir dükkan vardır, ben onu vereceğim.
Masif adam şey verdi.
Evet.
E, reklam siparişi verdi.
Bir de ben köle arıyorum yani, köle- köle reklamı yapıyor musunuz?
Eren Peker grafik tasarım aray, arı, işi arıyor.
Tam telefon numarasını da yazsın şu kağıda. Yazdı mı?
Telefon numarasını yazmayı unut.
Pardon.
Ha uşağım bak bakayım buraya az bekleteceğim.
Amcacığım ben köle arıyorum. Ben köle arıyorum amcacığım.
Ne?
Köle satışı yok burada. Çık lan buradan. Çık lan dükkandan. Çık lan dükkandan.
Vallahi Spartaküs geliyor.
Beyefendi, ben
Bak Spartaküs geliyormuş bak. Çık dükkandan.
köle arıyorum, köle arıyorum. Kölenin reklamını yapacağım.
Ha, bak bakayım burada, bak bakayım burada kole var mı?
Çalışacak benim için.
Bak bakayım.
Köle yoktur ama köle bulunur. Siz reklam yapacağınız bana.
Ha, reklam yapacağım ama sana üç misli.
Adam köle aramaya gitti. Gökberk kapıya baksana.
Yok olur olur, ben para babasıyım zaten.
Gökberk şunu da geç.
Eren Peker.
Senin sesin çok çıkıyor, biraz susar mısın?
Gökberk. Şu e, şuraya yazdım, bunu da geç. Ne oluyor oğlum, birden cenaze şeyi gibi oldu burası.
Efendim Bey.
Arabalara bak.
Ben ödemeyi yapacaktım da.
Abi sizi alalım buyurun. Beyefendi siz ödemeyi yapın.
Yapmadım.
Ödemeyi yapın.
Beyefendi beş bin dolar yani grafik tasarım işlerini.
Hadi selamünaleyküm.
Dur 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 sen bir dur Enes'cim dur.
Oğlum ne oluyor buraya? Herkes geldi. Bu kadar insan.
Tamam kardeşim, sana ben indirim yapıyorum bu kadar olsun. Adamdan normalde bin lira alıyorduk ya. iki bin lira aldım, sana indirim yapıyorum bak, sana özel fiyat dedim.
Tamam hadi hızlı bitirelim şu adamı. Şu adamdan da alın isteğini. Adamın ne, ne yazdırmak istiyorsa şuraya yazdır. Ver.
Aynen ben de reklam
Bunu kopyala, oraya yapıştır. Gökberk paylaşsın, tamam mı?
Nasıl yapıyorduk?
Anladın mı?
Abi geleyim mi?
Dükkana bir düzen lazım.
Tamam ben çekeceğim şimdi sen.
herkes.
Sen dediğimi yap benim.
Beyefendi e, reklamınızı, telefon numaranızı, reklam vermek istediğiniz konuyu kağıda yazar
Buyur kardeşim, geç içeri.
Ama keseceğim.
mısınız? Formu doldurun lütfen.
Para at bana.
Kardeşim buyur içeri gir.
altı K, altı K ceza kesiyorum.
Beyefendi yere oturur musunuz?
Arkadaşlar biz şurada korna basmayalım ya.
Ben koruması.
Al seri at. Para at para.
Aa, Uber var lan.
altı K at.
Ne oluyor yani işte.
At altı K'yı.
Ben yeni başladım.
Oo bu arabanın sahibi
Burası niye doldu lan?
Ben onlarlayım.
Doldurun formu.
Gel kardeşim sen de gel geç.
Onlarlayım ben.
Arkadaşlar şimdi işlem şu şekilde işliyor. Vermek istediğiniz reklamı şu kağıda yazıyorsunuz. Ee, biz sizi sıra sıra alacağız. Ee, reklamlarınız siz yazdıktan bir dakika içerisinde paylaşılıyor. Bunu herkes görüyor.
Merhaba, ben yazdım buraya.
Tamam dedeciğim, ellerinizden öperim.
Ne yapacağım şimdi?
Sağ olun beyefendi. Tamam tamam abi sen geç böyle.
Beyefendi iki bin lira verin lütfen.
Tamam.
iki bin lira parayı öde.
Kime atıyoruz? Kime atıyoruz?
Bana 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 bana.
Ha bak bakayım buraya, on K az değil midir?
on K.
beş milyon dolar beyefendi.
Yok.
Ha.
Ya oğlum düzgün iste şunu ya.
Ha, ücret ne kadar?
beş milyon dolar diyor.
bin dolar, bin dolar.
Ücret- Anladım.
bin dolar.
bin dolardır da neyine bekletiysen?
Merhaba dede.
Versene kardeşim parayı.
Dede.
Az- az dur bakayım.
Oğlum bankadan atacak belki, beklesene.
Tamam dede.
Dolandırıcı tipi var bunun ya. Köle möre de alıyor bak. Sinirlenmeye başladım. Tipe bak.
Abo bir de sıkıyor.
Dede.
Exit atıyorsun ne yani ne yap?
<laughs> Exit süresi kadar
Sana şop çekiyor.
Uşağım ha bak bakayım buraya.
Arkamda koldon var.
Ben bu dedi yiyeceğim.
Attım ben, attım bu sekiz sekiz tona.
Uy attın mı yerim
on bin attı lan bu.
Eyvallah amcacığım, eyvallah.
Gerizekalı.
Maaşını vermiş.
Hadi bakayım.
Amına koyayım.
Ay nigga, go go go.
Kardeşim eyvallah sağ
Hadi go go.
Go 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 nigga
Buyur abi buyur.
Hadi hadi.
go.
Kolay gelsin.
Ya, go, go, go,
Zencisi var bir tane. Bir tane zenci
Köle almış zaten bir tane.
Ramazan'ın şerefine ben yemek vermek istiyorum size.
Tabi sağ olun. Teşekkür ederiz.
Buyurun iftarı açın beyler.
Biz oruçluyuz beyefendi. Ayıp değil mi?
Evet bak bak bakayım. Ben
Buyurun beyler, siz de alın, siz de alın, siz de alın buyurun.
Atın bunu dükkan.
Ben oruçluyum, oruçlu, oruçlu.
Biri amına
Yok,
Teşekkür ederim dedeciğim. Teşekkür ederim dedeciğim.
Ol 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 çok çok
Dedeciğim benim elinizi öpeyim dedeciğim.
ya.
Masi Bey sıradan alabilir miyiz diğer müşteriyi?
Evet arkadaşlar sıra kimdeydi? Sıra kimde?
Ben en sona
Kardeşim geç şu önden sanatı uzatma bana.
Kıraç Bey ben oruçluyum, oruçlu.
Beyefendi buyurun siz, pembe pembe bey buyurun.
Çok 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 çok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah Allah Allah.
Ben şöyle geçeyim.
Evet al bu adamdan ne istiyorsa. Alo.
Oldu.
Sunucu bir gitti galiba.
Sunucu gitti
Allah
Evet beyefendi, e, rek...
geldi.
Geldi.
Sen <clears throat> Beyefendi, e, reklam
Geldi.
Arkadaşlar olur böyle şeyler.
vermek istediğiniz yerin telefon numaranızı, isminizi, her türlü bilgilerinizi girer misiniz lütfen buraya?
altmış kişi var serverda yani gayet normal.
Tabii tabii hemen bir saniye.
Kapıyı açar mısınız beyefendi?
Ya tövbe
Ben
Tabii açayım buyur kardeşim.
estağfurullah.
Buyur.
Ne yapayım?
Abi bir kez alayım mı abi?
İyi günler.
Niye alacaksın?
Abi, abi
Beyefendi bin dolar rica edeceğim.
yalayım mı abi? Yalayım mı abi? Abi yalayım.
Bin dolar.
Lan git manyak mısın nesin?
Tabii hemen ödüyorum.
D H bölgesi içerisinde var <laughs>
Abi yalayım ne olacak abi, gel yalayım abi.
Abi bir tur.
Bu mesajdan Google Play sorun.
Abi bir tur abi, abi bir tur abi, abi. Abi bir tur abi.
Kıraç dışarıda yarak sevdalısı var.
İftar yemeği, iftar yemeği.
Onu getirsenize buraya.
Abi,
Akıl ödemesine.
Abi.
Şu adamın işini hallet.
Abi bir kez ağzıma alacağım abi. Abi bir kez.
Tamam
Müdür Bey banka hesabınızı atabilirsiniz.
Tamamdır, sağ olun.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ olun.
İftar yemeği kim veriyor ya?
Bir kez ağzıma alacağım abi. Bir kez ağzıma.
Oğlum Çin kerhanesine döndü burası ya.
İftar yemeği istiyorum.
Dağılın lan buradan, dükkanın önünü dağıtmayın. Vallahi sıkarım kafanıza he. Dağılın lan buradan.
Yemek istiyorum. Ben yemek istiyorum, yemek.
Gel gel yemek var, gel gel gel.
Nerede?
Gel.
Gel yarram.
Oh my god. Yaşından başından da utanmıyorsun.
Sıkınca sunucu.
Şapkalı beyefendi, beyaz şapkalı beyefendi bakar mısın?
Ya iftar, iftar veriliyormuş burada.
Arkadaşlar iftar falan verilmiyor burada. Biraz sessiz olabilir misiniz? Sessiz olalım birazcık.
Ya ben iftar veriliyor zannettim
Sessiz olalım.
Arkadaşlar sessiz olur musunuz?
ya.
Uzaklaşalım lütfen. Yukarıda evim
Niga, niga,
Kardeşim reklam alıyorum sadece, pizza almıyorum.
var.
Niga go, niga. Ya benim niga nerede?
İşin sonu çok kötü yere
Ya şu köleyi döveceğim şimdi.
Kardeşim sen ne istiyorsun? Ne?
Ünlü Ünlü futbolcu abi.
Söyle bana. Söyle bana.
İnsene in in.
Abi ben şeyim, Terra Pizza'nın sahibiyim abi.
Tamam kardeşim bak burada reklam veriliyor. Sen ne vermek istiyorsan buraya yaz.
He.
Biz de paylaşalım.
Bin dolar karşılığında tabii.
Tamam Bin dolar mı?
Evet kardeşim.
Evet.
A şey arka tarafta Kıraç abiye diyebiliyor muyuz burada?
Geç kardeşim geç.
Abi abi ben de abi ben de reklam vereceğim abi.
geç, geç. Gel kardeşim.
Tamam önce reklamını verseydik ya.
Kıraç abi yapma Kıraç abi.
Bu ne oğlum?
Gel kardeşim reklam istiyorsan gel.
Ben- Yok, yok, yok abi, ya, İstemiyorum abi.
Bu ne oğlum? Ölümünü mü bekliyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasıl bir şeyi yaşadın lan?
Adam silah atmış önünde bekliyor amına koyayım.
Allah Allah. Ayıp günah ya, aç ya.
Abi şey ben başlangıç için için.
Oğlum yaralı ekrandan gitmiyor. Şunu diriltin lan. Diriltin şunu, gitmiyor ekrandan ismi.
Harbiden gitmiyor, ne oluyor ya?
Beyler, bu araba kimin? Beyler bu araba kimin?
Gitmiyor lan, yine geldi.
Tamam abi.
Ya.
Oğlum onu dışarı taşı, onu dışarı taşı ya.
Beyefendi.
Onu dışarı taşı.
Kıraç abi, Kıraç abi yazdım ne vermek istediğimi.
Dışarı taşısana onu.
Kıraç abi yazdım.
Yavuz abi, Yavuz abi. Sana bir silah ruhsat veririm.
Dışarı, dışarı.
Kıraç abi yazdım.
Polisler satmıyor.
Ne? Neyse tamam artık yapacak.
Kıraç abi alacak mısın Kıraç abi?
Beyefendi bin dolar atın, ben bunu reklam geçeceğim. Bin dolar verin.
Vallahi mı? Vallahi mı? Ahmet abi sen de bak Ahmet abi. Ahmet abi sen de bak. Ahmet abi.
Ahmet abi kim amına koyayım? Şahreyne mi
Sana diyor Ahmet bu soyadı.
Abi ben Kıraç abiyle kırbaç atacağım.
Sensin lan Ahmet.
Yazdığı şeye bak.
Abi beni kırbaç abi alsın yanına abi.
Kırbaç.
Kırbaç abi al.
Kırbaç abi.
Al beni abi.
Sil lan bu dükkanı. Sil lan bu dükkanı. Lan. Git lan buraya. Git lan buradan.
Şimdi bu dükkandan çıkıyor musunuz? Zorla mı çıkıyorum?
Sil lan
Kırbaç abi kim? Ne oluyor amına koyayım?
Adam öldü lan.
Oğlum adam duvarımıza yapıştı amına koyayım. Lan kış
Lan sinek geldi duvara, Allah kahretsin.
<laughs> Ne oluyor lan kafası falan Amına koyayım.
Adam öldü.
Arkadaş alsın ya eşya.
Ya medya ajansımızın camları adam oldu Tayfun.
Kıraç abi reklam olarak geçer misin şuraya?
Medya ajansımızın camları.
Kıraç abi reklam olarak geçsene şuraya.
Ceset oldu Tayfun.
Kıraç abi reklam geç Kıraç abi.
Kardeşim ödemeni yapmamışsın.
Kıraç abi.
Ödemeni yap. Ondan sonra.
Yapayım ben on bin verim. O, aynen aynen.
Lan.
Gökberk.
Bir dakika abi. Abi senin
Bir dakika niye attın ya?
abi ismin neydi abi senin?
Üstümde ne var da haberin var
Halkını.
İsim soyad neydi abi?
mı?
Swind, Swind, Skisson. Swind Skish.
Yok ben bu beyefendi
Tamam kardeşim gönder ismimi. Ahmet benim ismim.
telefonu verecek var mı?
Ahmet Ulusoy.
İki dakika telefonu verecek var mı? Ee, telefonum gitmiş de banka hesabıma gireyim ben.
Ya vay amına koyayım. Al kardeşim ha. Enpara kullanıyorum yalnız ben.
Slash home. Abi slash home yazıyorum. Niye?
Sen şuraya yaz kardeşim. Şu nota.
Şuraya bak. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Tipinin tipe bak ya.
Ne oldu? Ne kaçırdım?
Videoda izlersin. <laughs> Nereye gitti lan o?
Nerede ya? Adam kaçtı ya. Kaçtı ya. Gitti.
Nereye gitti lan o? Açın lan kapıları. Yine gitti ya server. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Biz bu videoyu burada sonlandıralım. Vallahi bu sefer hep kökten gitti herhalde.
Ee,
Evet, disconnected olacağız birazdan.
hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ya.
Abone olmayı unutmayın.
Videolarda.
Nereye gitti bu adam? Adam nerede? Siz şu adamın, son adamın reklamını alın.
Hadi bana da beleş olsun. Gökberk gel.
Evet. Oy.
Yazdım adamın reklamını buraya, sen şey yap.
Tamam, bir yürüyemiyorum ki.
Oğlum o adam harbiden kayboldu ya.
Selamünaleyküm.
Evet, onu o bence hayalet olabilir bu arada ya. Bir anlığına çıktı ve geri gitti böyle.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli reklam ajansımızın ee, kapanıyor şimdi reklam ajansı. Şöyle dışarı alayım sizi.
Selamünaleyküm.
Dışarı alayım sizi.
Ee, ücreti vermedim de ben. Ücret ne kadar?
Sana bedava.
Amcacım bir elini öpeyim.
Bedava sana.
Sana bedava.
Amcacım bir elini öpeyim amcacım. Gel ver elini.
Al bak bakayım öp sen bunlar.
Geç kardeşim, ben sana başka şey yok.
Elim orada değil ama. Şunları bir dışarı alalım beyler.
Al al al.
Dışarı. Dışarı alalım şu milleti. Işıkları kapatayım da gitsinler lan.
Geç geç bu tarafta geç, dışarıda geç gel.
Ben de öpebilir miyim dedeciğim?
Gel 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 gel.
Dedeciğim ben de öpebilir
Gel öp gel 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 öp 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 gel gel.
Sen öpme.
Gel neredesin dedeciğim?
Evet arkadaşlar,
Eliniz arkada
O biraz öp.
kendinize iyi bakın.
kaldı dedeciğim.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Böyle yaptınız, eliniz arkada
Tutukladılar.
Hoşça kalın.
kaldı.
Bay bay.
Dur ben.